Sevgili izleyenler, TRT Türk ekranlarına Sağlık Olsun Yaz Ekranı programına hoş geldiniz. Yurt içinde ve yurt dışında bizi izleyen herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Onlar hayatın kıymetli hafızaları. Onlara iyi bakmak ve sağlıklarını korumak hepimizin sorumluluğu. İleri yaşta vücudun ihtiyaç duyduğu doğru besinleri bilmek onların yaşam kalitesini büyük ölçüde etkiliyor. Bugünkü konuğumuz diyetisyen Zeynep Rumeysa Halıcı. Kendisiyle bugün yaşlılarda beslenmeyi konuşacağız. Zeynep Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Zeynep Hocam, toplumda çok özellikli gruplar var, değil mi?
Evet.
Gebeler, çocuklar ve bunlardan biri de yaşlılar.
Kesinlikle.
Onlar bizim toplumsal hafızalarımız aynı zamanda. Onların sağlığını çok iyi korumamız lazım. Peki yaşlılarda beslenme ile alakalı en başta nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onlar için en önemli olan şey nedir?
Sağlık. Yani her zaman sağlıklarını en ön plana tutup ona göre ilerlemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bir hastalıkları var mı, yok mu?
Evet.
Bunları kontrol altında tutmaları gerekiyor her zaman.
Evet, aslında onları özellikle gruplar içerisinde dahil eden şey yaşın ilerlemesiyle birlikte metabolizmanın yavaşlaması, pek çok kronik hastalığın meydana gelmesi, bir takım sağlık problemleri yaşamaları ve bu da aslında özel bir beslenme planı gerektiriyor, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Peki yaş ilerledikçe gençler gibi ya da daha genç yaştaki bireyler gibi neleri tolere edemiyorlar? Onlara nasıl özel bir beslenme programı uygulamamız gerekiyor?
Yani bir noktadan sonra artık vücut çok yoruluyor.
Hı hı.
Yorulduğu için de metabolizmaları yavaşlıyor, enerji harcamaları azalıyor.
Evet. Hı hı.
Bununla birlikte vitamin mineralleri de artık olması gerekenden fazla almaları gerekiyor ki daha dinç kalabilsinler.
Evet.
O yüzden gençlere nazaran biraz daha vitamin, mineral ve proteinlerden yüksek beslenmeleri gerekiyor.
Evet. Peki daha genç yaştaki bireylere göre vitamin, mineral, protein gereksinimlerinin artmasının sebebi ne? Yani organ fonksiyonlarının yavaşlaması mı yoksa sindirim ve emilime mi bağlarsınız? Neler aktarırsınız?
Aslında hepsi bir arada.
Hı hı.
Yani sindirimleri biraz daha yorulduğu için, metabolizmaları yavaşladığı için hepsi vitamin ve mineral kayıplıklarına yol açıyor. Bunları da biz dışarıdan besinlerle bir şekilde daha çok yükseltmeye çalışıyoruz yaşlılarda.
Evet, besinlerle aslında müdahale etmeye çalışıyoruz ama çok büyük eksikliklerde tabii ki hekim tavsiyesiyle ilaç kullanmak gerekiyor. İlaç kullanırken bir taraftan da besinlerle bu eksiklikleri ikame etmek gerekiyor. Takdir edersiniz ki. Peki yaşlılarda en çok hangi vitamin ve mineral kayıpları mevcut?
Genellikle D vitamini ve kalsiyumdan bahsediyoruz. Çünkü bu ikisi artık kemiklerin gerilediğini gösteren etkilerden bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Bununla birlikte B12, magnezyum, demir gibi eksiklikleri de görebiliyoruz.
Evet. Hocam bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi vücutta depolanan bazı vitaminler var. İşte demir gibi, kalsiyum gibi bunların vücutta depoları mevcut, bir havuzda depolanıyorlar.
Evet.
Fakat bazı mineraller de daha geçişken, yani alıyorlar ve vücut bunu kaybediyor zaman zaman. Kalsiyum depolarının çocukluktan itibaren doldurulması gerektiğini aslında biliyoruz.
Evet.
Fakat yaşlandıktan sonra iş işten geçiyor mu sizce hocam? Yani nereye kadar doldurmak gerekiyor bunu?
Yani yaşlılıkta da aslında doldurmaya devam etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Aynı şekilde ilerleyip sadece miktarlarını yaşa göre ayarlamamız gerekiyor.
Evet.
Yaşlılıkla da bunun miktarı bir tık daha artıyor. Çünkü dediğim gibi artık vücut direnci düştüğü için kemik sağlığını ön planda tutmamız gerekiyor. Ne kadar dinç olurlarsa o kadar daha sağlıklı hissedecekler. Bu noktada da kalsiyumu daha yüksek miktarda tüketirsek, normalde literatürde 1200 miligram olarak görünüyor.
Hı hı.
Bu şekilde tükettiklerinde depo olarak bir problem yaşamazlar.
Evet. Peki kalsiyumun özellikle yaşlılar için önemi nedir?
Kemik sağlığı, yani evet, şöyle ki vücut artık direnç kaybetti.
Değil mi? Hı hı.
Ağrıları oluyor, yorgunlukları oluyor, uyku halleri oluyor. Bunların hepsinin başında kalsiyum eksikliği geliyor. Osteoporoz riskleri oluyor en başta aslında.
Evet.
Bu noktada da kalsiyum bizim için çok önemli.
Evet hocam, dediğiniz gibi kemik erimesi, halk dilinde de sıklıkla kullandığımız şekliyle ve kırılganlıkların yaşlı grupta arttığını görüyoruz ve bunun için de kalsiyum almaya devam edin diyorsunuz.
Evet.
1200 miligram gibi bir miktar söylediniz.
Evet.
Şimdi 1200 miligram dediğimizde çok net anlaşılmayabilir. Bize 1200 miligramı somut bir şekilde ifade edebilir misiniz?
Tabii besin olarak düşündüğümüzde 1200 miligram aslında günlük beslenmemizin içine koyabileceğimiz 2 dilim peynir, 2 öğünde tüketebileceğimiz kadar yoğurt.
Hı hı.
Yani bu totalde 8 yemek kaşığına denk geliyor.
Hı hı.
4-4 bölebiliriz bunu.
Hı hı. Evet.
Bir de sütümüze denk geliyor. Ama şöyle bir durum oluyor.
Hı hı.
Yaşlılarda sindirimde sorun olduğu için süt yerine ayran ya da kefiri de bunun içine koyabiliriz.
Koyabilirler. Aslında bahsettiğiniz besinleri biz stüdyoda da bugün getirdik.
Evet.
Miktarları da göstererek anlatabilir misiniz tekrardan? Yani günde 1200 miligram alabilmek için hangisinden ne kadar alalım hocam?
Tabii ki.
Yani sütten ne kadar içelim? Peynirden sabah kahvaltıda ne kadar tüketelim? Biraz daha somutlaştırarak anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Peynir olarak baktığımız zaman 2 dilim peynire tekabül ediyor. Sabah kahvaltısında Evet.
2 dilim peynir. Peki bir dilim peyniri nasıl ifade edelim? Bir parmak ölçüsü mü kullanalım, bir el ölçüsü mü kullanalım?
Parmak ölçüsü olarak kullanabiliriz.
Hı hı.
Parmak boyutunun kalınlığında 2 parmak kadar yeterli olur bizim için.
2 parmak kadar peynir bir dilimdir diyorsunuz ve kahvaltıda 2 dilim peynir tüketebilirsiniz.
Evet. Kesinlikle.
Daha sonra ne yapalım hocam?
Ardından ara öğün olarak kefir, yoğurt ya da ayran tüketebilirler.
Hı hı.
Ayran tercihleri daha güzel olur aslında.
Evet.
Öğünlerde de yemeklerinin yanına ya da yemekleriyle birlikte yoğurdu tüketebilirler.
Evet.
Şurada minik bir detay vermek istiyorum. Genellikle hep böyle etlerin yanında da yoğurt tüketimi oluyor. Ama bu noktada yaşlılarda birazcık sorun yaşanabilir. Demir eksikliğine ya da işte demir kalsiyum ilişkisine de girebilir.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı yoğurtla etlerin bir arada tüketimini değil de genellikle sebzelerle tüketimini istiyoruz hastalarda.
Evet. Aslında genç ve sağlıklı grupta et ve süt ve süt ürünleri tüketiminin bir arada bir problem oluşturmadığını görüyoruz ama toplumda anemik bireyler ve yine konuştuğumuz risk gruplarında, değil mi?
Evet.
Gebelerde, yaşlılarda sindirim ve emilim biraz gerilediği için demiri koruyalım diyoruz.
Evet.
Yani kalsiyumla bir araya geldiğinde emilim azalıyor çünkü çok önemli bir noktaya değindiniz sizler de.
Aynen öyle.
O zaman az önce de söylediğiniz gibi yaşlı bir birey sabah kahvaltıda 2 dilim peynir tüketti. Yemeklerinin yanında birer kase yoğurt, doğru mudur hocam?
Doğrudur.
Birer kase yoğurt tüketti veya şimdi sıcak yaz aylarındayız, ayran içebilirler, yoğurdu ayran haline getirebilirler ya da cacık yapabilirler belki, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Cacık da seviyoruz çünkü milletçe.
Evet, güzel bir etki olur kesinlikle.
Şöyle yatmadan da belki intoleransları yoksa bir bardak süt içebilirler sanki.
Muhallebi olarak da tüketilebilir, süt olarak da tüketilebilir.
Evet.
Güzel bir ara öğün tercihi olur gece için.
Evet, yani bir muhallebi de yatmadan önce, değil mi? Bir ara öğün olarak tüketilebilir.
Evet.
Ve bütün bunlar günlük kalsiyum ihtiyacını karşılayacak diyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
Yeterli olur.
Hocam bir de şunu sormak istiyorum. Yaşlı grupta pek çok hastalık söz konusu. Yani yaş ilerledikçe kronik hastalıklar da kendini gösteriyor.
Evet.
Peki biz bu kronik hastalıklarda özel olarak neye dikkat edelim? Yani yaşlılar ve yaşlılara bakım verenler için ne gibi önerileriniz olur?
Yani şöyle, hastalığının ne olduğunu öncelikle anlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Kan değerlerine bakılmalı en az 3 ayda veyahut da 6 ayda bir kan değerlerine bakılarak bir problem var mı yok mu bunu bir öğrenmemiz gerekiyor.
Evet.
Genellikle çok fazla popüler olan diyabet, tansiyon, osteoporoz görülebiliyor bizde, yaşlılarda.
Hı hı. Evet.
Biz diyabet hastasıysa eğer ki beslenme düzeninde biraz daha ara öğününü arttırmalarını, tansiyon hastalarıysa tuz tüketimine dikkat etmeleri gerektiğini, osteoporoz riskleri yani kemik erimesi gibi bir durumları da varsa az önce bahsettiğimiz gibi kalsiyumdan böyle daha zengin beslenmelerini istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, peki Bugün burada yaz ekranlarında aslında yaşlılarla buluşuyoruz. İzleyicilerimiz var, bizi dinliyorlar ve çok kıymetli önerilerinizi alıyorlar.
Evet.
Bu sıcak yaz günlerinde yaşlılar ne gibi risklerle karşı karşıya? Onlara neler önerirsiniz?
En başında susuzluk geliyor.
Su değil mi?
Yaz ayına girdik, evet. Bu çok büyük bir risk.
Hı hı.
Çünkü yaş arttıkça susuzluk hissi aslında onlara gelmiyor. Yani susama durumu oluşmuyor.
Hı hı.
Ama bu noktada da suyu tüketmediğimiz zaman susuz kalma, bu da dehidratasyona sebebiyet verebiliyor.
Evet.
Ondan dolayı hatırlatıcı kurabilirler veya yanları başlarında tutabilirler. Suyu tüketmeleri kesinlikle istiyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde yaz ayı geldi, güneş çok fazla ısıtıyor, yorgunluk veriyor, uyku hali veriyor. Bu şekeri yükseltmeye bile sebebiyet verebilir.
Evet.
Ondan dolayı doğru bir şekilde karbonhidrat tercihleri yapmalarını istiyoruz. Çok tuz tüketimi vücutta ödem tutacağı için onu suyla destekleyip bol bol su içmelerini son olarak söylüyorum.
Evet, suya sürekli atıfta bulundunuz. Bir de yaşlılarda şu da var. Gerçekten bazen nefislerine de yenik düşüyorlar. Yaz mevsimi demek onlar için cıvıl cıvıl rengarenk meyveler de demek aslında.
Evet.
Diyabetik grupta özellikle. Meyvelerde neye dikkat edelim hocam? Yani bütün meyveleri tüketebilirler mi? Yoksa meyve seçimleri nasıl olmalı? İşte şunu yemesin, şu meyveyi tüketmesin dediğiniz bir grup var mı mesela?
Yani aslında spesifik olarak söyleyeceğim bir meyve yok.
Hı hı.
Hepsini tüketilebilir, tüketebilirler. Fakat karpuz, kavun şeker oranı daha daha yüksek olduğu için onlara biraz daha böyle yanında destekleyiciyle götürebilirler.
Değil mi?
Ben genellikle duyuyorum böyle. Mesela karpuzla peyniri bir arada yiyorlar. Çok doğru bir düşünce.
Değil mi? Evet, doğru.
O yüzden aslında geçmişteki tüketimler evet çok doğru bir şekilde ilerlemiş.
Büyüklerimiz. Hı hı.
Bunu yapabilirler ama tabii ki porsiyon yeterli olması gerekiyor. Aşırıya kaçtığımız durumda şekeri çok yükseltebilir.
Hı hı. Yükseltebilir. Peki diyabetik grupta hiç meyve tüketmesin mi hastalar?
Bence kesinlikle tüketsinler. Meyveleri bırakmak demek ya da işte şekeri alabileceğimiz bir yer kalmayacağı için özellikle meyveleri almamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Doğal şekerler, yani dışarıdan bir şeker almak yerine onları tüketmek bizim için daha iyi her zaman.
Tatlı ihtiyaçlarını aslında doğal bir kaynaktan karşılayabilirler diyorsunuz. Ve tabii meyvelerin çok kıymetli birer C vitamini, posa ve su kaynağı olduğunu da unutmamak lazım.
Aynen öyle. Evet.
Onlar da malumunuz vitamin ve mineral gereksinimlerinin arttığını düşünürsek günde aslında bir porsiyon kadar meyve veriyoruz değil mi? Yani diyabetik grupta da tabii yanına bir şey ekleyerek, yalnız değil, tüketmelerine müsaade ediyoruz.
Veriyoruz. Protein kaynağını yanlarında tutarlarsa, özellikle bunu süt ve süt ürünlerinden karşılayabilirler. Hiçbir problem yaşamazlar. Dengeli bir şekilde gittiklerinde, porsiyona dikkat ettiklerinde gayet güzel bir şekilde günlerini bitirebilirler.
Hı hı.
Şekerlerinde bir oynama da görmeyiz.
Kıymetli hocam, buraya bir virgül koyacağım. Sizden çok kıymetli bilgiler aldık. Yaşlılarla ilgili daha geniş bilgiler almaya devam edeceğiz. Fakat kısa bir ara veriyoruz. Sevgili izleyenler, bakalım Ayşegül bugün nerelere gitti? Bizlerle hangi bilgileri paylaşacak? Kendisini izliyoruz.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Ankara Bilkent Şehir Hastanesi Geriatri bölümündeyiz. Yaşlı bakımını ve sağlık turizmi alanında verilen imkanları konuşacağız. Yanımda doçent doktor Hande Selvi Öztorun hocam var. Merak edilenleri kendisine soruyorum. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim hocam, çok sağ olun. Hocam geriatri nedir? Türkiye'de sunulan hizmetler nelerdir bu alanda?
Geriatri iç hastalıklarının bir yan dalı, en genç yan dalımız 65 yaş ve üstü bireylere hizmet veren bir yan dalı. 65 yaş üstü hastalarımızın, bireylerimizin hem kronik hastalıklarının yaşlarına uygun takibi hem de geriatrik sendromlar dediğimiz 65 yaş üstü bireylerde daha sık görülen sendromların tarama ve tedavisinin yapıldığı bir klinik. Servis hizmetlerimiz var. Yatak, burada gördüğünüz gibi yataklı hasta hizmetlerimiz oluyor. Yatarak tedavi görülmesi istediğimiz hastalar için. Poliklinik hizmetlerimiz var. Ayaktan tedavi ve takipleri için hastalarımızın. Yanı sıra huzur evlerine gidiyoruz. Konsültasyonlar yapıyoruz. Huzur evlerinde hizmetler veriyoruz. Yanı sıra 80 yaş üstüne evde sağlık hizmet birimimizle birlikte evlerinde takipte bulunuyoruz.
Peki hocam, yaşlı bakımında kullanılan modern yöntemler nelerdir?
Yaşlı bakımında en önemli olan şey yaşlı bireyin fonksiyonelliğidir. Bu fonksiyonelliği nasıl sağlayabileceğimizi test etmek için kapsamlı geriatrik değerlendirme testlerini kullanıyoruz. Fonksiyonellik değerlendirmeleri, günlük aktivitelerini yapıp yapamadıklarını değerlendiriyoruz. Bunun yanı sıra diğer geriatrik sendromların taramasını yapıyoruz. Bu taramaları yaptığımız durumlardan bazıları, geriatrik durumlardan bazıları malnütrisyon, beslenme zorluğu. Onun için tarama testlerimizi yapıyoruz. Depresyon tarama testleri yapılıyor. Sarkopeni, kırılganlık için tarama testleri yapılıyor. Sarkopeni için kullandığımız modern yöntemler el sıkma cihazı, gördüğünüz bu platformda aynısı polikliniğimizde de var. Hastalarımızı yürütüyoruz, yürüme hızlarına bakıyoruz. Ultrasonla kas görüntülemelerini yapıp kas kütlelerine bakabiliyoruz. Biyoelektriksel empedans analizi ile vücut kompozisyonu hakkında, vücut bütünlemesi, yağ, su, kas oranı hakkında bilgimiz oluyor. El sıkma cihazıyla bu kas kuvvetimiz ne kadar, onunla ilgili testlerimizi yapıyoruz. Cut-off değerlerimizi, kesme değerlerimizi alıyoruz. Baktığımız modern yöntemlerden birisi bu. Yanı sıra düşme analizleri için çeşitli yürüme testleri, düşme analiz testleri uyguluyoruz ve kullanıyoruz. Ayrıca yine kognisyon, bilişsel durumumuzu hastalarda taramak için bazı testler yapıyoruz, ileri yöntemler yapıyoruz.
Bası yaralarına, basınç yaralanmaları, basınç ülserlerini engellemek için havalı yatak sistemlerimiz var yatan hastalarımızda kullandığımız.
Evet.
Onlardan faydalanabiliyoruz.
Peki hocam, geriatri bölümünde yaşlılar daha çok hangi alanda tedavi almak istiyorlar?
Geriatri iç hastalıklarının bir yan dalı olduğu için iç hastalıklarında sık gördüğümüz hipertansiyon, şeker, kronik böbrek rahatsızlığı, tiroid guatr hastalıkları bize başlıca başvuru sebepleri. Onların 65 yaş üstü bireylerde bireye özgü izlemini yapan geriatrinin işlerinden birisi. Ancak tabii ki bizim tarama yaptığımız, tedavi yaptığımız bizim için daha önemli olan durumlarda geriatrik sendromlar. Bunlar hastanın fonksiyonelliğinin korunması, bilişsel fonksiyonlarının testinin yapılması, demans gibi, Alzheimer gibi durumlara önceden ön tanı koyabilmek için ön taramalarının yapılması. Polifarmasi dediğimiz yaşlı hastalarımızın çok sayıda kronik hastalığı olduğu için çok sayıda da ilaç kullanırlar. Bu ilaçların yaşlarına, durumlarına uygun olup olmadığı, ilaçların ilaç-ilaç etkileşimi olup olmadığı, ilaç hastalık etkileşimi olup olmadığı. Bu gibi taramaları geriatrik sendromların içinde tarayarak veriyoruz. Yanı sıra bir başka sendromumuz da idrar kaçırma.
Evet.
Halk arasında yaşlılığa bağlı normal bir durum gibi kabul edilir. Ama çoğunun altta yatan sebebi vardır ve tedavi edilebilir. Bu tarz geriatrik sendromlarımızın hepsini altta yatan bir sebep var mıdır, tedavi edilebilir bir sebep var mıdır diye sorgularız, tararız ve tedavi ederiz geriatride.
Evet hocam. Bugün Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'nde Geriatri Kliniğindeydik. Doçent Doktor Hande Selvi Öztorun hocamla beraber yaşlı bakımını ve Türkiye'de sunulan imkanları konuştuk. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Sevgili izleyenler, diyetisyen Zeynep Rumeysa Halıcı ile yaşlılarda beslenmeyi konuşmaya devam ediyoruz. Kıymetli hocam, çok güzel bilgiler konuştuk. Şimdi yaşlılarla ilgili farklı açılardan da bilgiler almak istiyorum sizden.
Tabii ki.
Yaşlılarda özellikle yaz aylarıyla birlikte bir takım sindirim ve iştah problemlerinin de görüldüğünü fark ediyorum. Acaba bu iştah problemlerine ne sebep oluyor? Neden iştahsız kalıyor yaşlılarımız?
Genellikle tüketimler biraz daha yavaşladığı için ve tercihler hep tek düze gittiği için artık iştahsızlık başlıyor. Çünkü her gün her gün aynı şeyi yemek artık bir noktadan sonra insanları yorabiliyor. Bu noktada da biz sindirimlerine dikkat etmesi gerektiklerini, neleri yemesi gerektiklerini her zaman özellikle vurgulamak istiyoruz.
Bunların başında da lifli gıdalar geliyor.
Hı hı.
Ya su tüketimi arttırdık evet ama lifli gıdaları da arttırmamız gerekiyor ki bağırsaklarımız daha sağlıklı ilerlesin. Özellikle yaşlılarda da şöyle bir şey oluyor.
Hı hı.
Aslında tüm bireylerde var. Beyin bağırsak ilişkisi.
Heh.
Yani ne kadar mutlu olur, ne kadar dinç, dirençli olursak bağırsaklarımız da bir o kadar aslında dirençli oluyor, dinç oluyor.
Evet.
Ama yaşlılık ilerledikçe işte dinçlikten düştüğümüzde de bağırsaklar da birazcık artık yavaşlamış oluyor. Bu noktada probiyotik dediğimiz yararlı bakterileri biz vücudumuza her gün aslında yeterli miktarda almamız gerekiyor.
Hı hı. Yeterli miktarda almamız gerekiyor dediniz. Peki bunları takviye olarak mı alalım yoksa aslında doğal besinlerle de bu bakterileri alabiliyor muyuz bedenimize?
Aslında şöyle, doğal besinlerle bunları karşılayabiliriz.
Hı hı.
Bahsettiğimiz gibi öğünlerimize süt, yoğurt, ayran, kefir, özellikle kefir bağırsak dostudur.
Hı hı.
Bunları tüketebiliriz.
Evet.
Fakat bazen de bağırsaklar tamamen artık yorulduğunda bunları karşılayamayabiliyoruz. O yüzden dışarıdan da probiyotik, probiyotik takviyelerini istiyoruz. Ama bunlar tamamıyla bir diyetisyen veya doktorun öncülüğüyle alınması gerekiyor.
Hı hı.
Direkt kendimiz gidip başladığımızda da bağırsakları bu sefer iyice kötüleştirmiş olabiliriz.
Evet, yani bir uzmana danışmadan aldığımız ve kullandığımız zaman olumsuz etkileriyle karşılaşabiliriz. Peki bu probiyotik takviyelerini tek başına almak yeterli mi? Yani yanına herhangi bir besin eklemeye gerek var mı veya bir besinle kombinlemeye gerek var mı?
Yani şöyle, dışarıdan aldığımızın dışında bir de içeride tüketmemiz gereken işte günlük besin, yoğurt, kefir, ayranı tüketmemiz gerekiyor. Yani gün içerisinde bu besinleri zaten tüketeceğiz. Takviye olarak dışarıdan bunu da almamız gerekir sadece.
Evet, anladım. Şimdi probiyotik besinleri konuştuk ve aynı zamanda bir prebiyotik kavramı da var biliyoruz ki ve probiyotik ve prebiyotikleri kombinlediğimiz zaman probiyotik besinlerin biyoyararlılığını çok daha artırdığımızı da görüyoruz.
Evet.
Bununla ilgili bugün sizlerle bir tarif paylaşacağım. Yaşlılarımız için bu bir ara öğün tarifi olabilir. Veya sıcak günlerde yine iştahsızlık problemleri yaşayabiliyorlar. Bir kabak yemeği tüketmektense örneğin yoğurtlu bir salata alternatifi onlar için çok daha iyi olabilir. Bir probiyotik prebiyotik kombinasyonu olabilir. Bu nedenle de bugünkü tarifimiz keten tohumlu kabak tarator. Keten tohumunu neden ekledik? Çünkü içerisinde omega 3 barındırıyor. Omega 3 yaşlılar için çok önemlidir. Çok güçlü bir antioksidandır. Hem yaşlanmayla birlikte vücudun yavaşlayan fonksiyonlarına iyi gelir. Oksidatif stresi azaltır. Hem de omega 3 zaten bilişsel fonksiyon için çok çok önemli. Aynı zamanda da bağırsaklar için çok önemli bir lif kaynağı. Kabak yemeğini sıcak günlerde tüketmek istemezlerse eğer Bir cacık alternatifi gibi, bir ara öğün alternatifi gibi yine kabak olabilir. Kabak çok önemli bir lif kaynağı çünkü. Bunu yoğurtla kombinleyerek çok önemli bir ara öğün alternatifi oluşturmuş olabiliriz. Bu da bizlerden yaşlılara bir ara öğün alternatifi olsun.
Çok güzel bir ara öğün takviyesi. Yani şöyle söylemem gerekiyor. Aslında biz sindirime değindik, işte kalsiyuma değindik ama yaşlılıkta şöyle bir durum da oluyor. Besinleri tüketememe. O yüzden bu verdiğiniz tarif o mantıkla da çok güzel ilerler. Ne olabilir? Dişlerinde bir problem vardır, tüketim problemleri olabilir, işte iştahsızlık yaşarlar. Bu noktada hem yumuşak hem de çok basit aperatif tarifler tüketmeleri çok iyi oluyor. O yüzden gerçekten çok güzel bir tarif olmuş hocam.
Evet. Bu tarz herhangi bir hastalık durumunda veya diş eksikliği olabilir, diş ve diş eti problemleri olabilir hastalarda veya iştahsızlık kendini gösterir zaten yaşlılıkla birlikte. Hastanın besin alımı azaldıysa, günlük ihtiyaçlarını besinlerden karşılayamıyorsa eğer, hastalarda takviye kullanalım mı?
Takviye kullanmadan önce aslında besinleri güzel bir şekilde tüketmemiz gerekiyor. Yani iştahsızlığı bir kenara koydum. Tüketememe durumunda, artık sindirememe noktasında püre beslenmesine geçebiliriz.
Hı hı.
Nasıl biz 6 aylık bir bebeği püre olarak besleyebiliyoruz ve sindirimi daha hızlı, basit bir şekilde ilerliyor.
Evet.
Yaşlarda da aynı şekilde. Artık normal bir eti sindiremeyecek, çiğneyemeyecek noktadaysa bunu köfte şeklinde daha ezerek tüketmelerini isteyebiliriz.
Evet.
Yani minik, basit ama çok proteinli, yüksek kaliteli besinler ayarlayarak, öğünler vererek tüketmelerini isteriz.
Hı hı.
Tüketemediklerinde de yani dışarıdan sadece vitamin mineral olarak takviye alabilirler. Diğer türlü besinleri karşılayabileceğimiz bir takviyemiz hiçbir zaman olmayacak.
Hı hı. Evet, yani ihtiyacı besinlerle karşılamak her zaman çok mümkün olmuyor. Özellikle de yavaşlayan sindirim metabolizmasında. Burada yine doktor ve diyetisyen tavsiyesiyle takviyeler kullanabilirler hastalarımız, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Hocam bir de obezite meselesi var ki aslında her yaş grubunda sorun olan bir durum, değil mi?
Kesinlikle.
Sizler de kliniklerinizde obezite ile karşı karşıya olan obez yaşlı hastalarda ne gibi uygulamalar yapıyorsunuz? Yani genç hastalara verdiğiniz diyet programlarını mı uyguluyorsunuz ya da onlardan farklı olarak neler yapıyorsunuz?
Hocam öncelikle şöyle, yaşlılarda obezite daha farklı bir noktada ilerliyor.
Hı hı.
İlk geldiklerinde sorduğumuz ilk sorular bir metabolik hastalığınız var mı?
Hı hı.
Kronik bir hastalığınız mevcut mu? Ki çoğunda zaten bu hastalıklar mevcut oluyor. Bunlar da bizim için obezite cerrahisine +1 olarak puan olarak geliyor.
Evet.
Bunun yanı sıra eğer ki gerçekten çok yüksek kilodaysalar BKİ'lerine bakıyoruz. Vücut kütle indeksleri 35'in üzeri, 40'ın üzeri yaşlılar varsa bu da bizim için +2 oluyor ve artık obezite cerrahisine yatkınlık var.
Hı hı.
Yani bu ameliyatı olabilir diyebiliyoruz biz de.
Obezite cerrahisinde anladığım kadarıyla bir ön değerlendirme yapıyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Yani yaş burada bir faktör, hastalık sanırım bir faktör. Beden kütle indekslerine bakıyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki sonrasında cerrahla birlikte bu sürece karar verdiğinizde hastaları nasıl bir süreç bekliyor?
Öncesinde nasıl bir süreç beklediğini biz diyet olarak veriyoruz. Yani başta bir o diyete giriyorlar aslında. Hem karaciğeri küçültmek, ameliyata hazırlamak için bununla başlıyoruz.
Hı hı. Hemen ameliyata almıyorsunuz. Önce biraz zayıflatıyorsunuz yani.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Hı hı.
Çünkü ameliyat sonrasında direkt katıya geçme isteği ya da işte direkt her şeyi yeme isteği olursa bunu öngöremeyiz ve bu yüzden de yapabilecek mi yapamayacak mı diye bir kontrol altına alıp ondan sonrasında planlamaya başlıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu noktada eğer ki güzel gidiyor, işte kilo vermesi varsa, yağdan kaybettiyse diyoruz ki evet, karaciğeri küçülttük, artık ameliyata hazır. Yani ameliyat için de güzel bir şey oluyor çünkü ameliyatın kolay işlem görmesini sağlıyorlar. Ameliyat oluyorlar, bitiyor. Uzun bir süre tabii ki hastalıklardan kurtulamayabilirler. Bu uzun süreden kastım 6 ay aslında.
Hı hı.
6 ayın sonunda birçok hastamızda biz diyabetin, tansiyonun çok çok gerilediğini, hatta bazen kalktığını bile görebiliyoruz.
Evet. Rümeysa Hocam, verdiğiniz bilgiler için tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Sevgili izleyenler, bugün hem büyüklerimiz hem de onlara destek olan herkes için çok kıymetli bilgiler öğrendik. Yaşlılık döneminde doğru ve dengeli beslenmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık. TRT Türk ekranlarında tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.